Buna bir verdin.
Evet.
Yasemin, üç puan verdin. İki numaralı tabağa. Bakalım Yasemin'den üç puanı alan hangi gelinimiz? Üç puanın sahibi. Kaldır tabağı hayatım.
Zeynep.
Zeynep. Yani gelinin.
Evet, gelinim.
Gelinin üç puan.
Evet.
İnanamıyorum kayınvalideme. Yani bugün Seda Sayan'ın heyecanıyla bana üç puan verdi. Gerçekten inanamıyorum.
Birinci tabağa gidiyoruz.
Bir, dört.
Çünkü Yasemin birinci tabağa da dört puan verdi.
Ben aslında şaşırdım. <laughs> Şaşırdım aslında.
Neyi şaşırdın?
<laughs> Bunu hiç beğenmemiştim. Dört verdim. Şaşırdım yani.
Aa,
sana şoktayım ben.
Bana.
Evet, sana şoktayım.
Kabak niye benim başıma patladı?
<laughs> Vallahi sana şoktayım.
Dört puanın sahibi hangi gelinimiz olacak? Kaldır Yasemin.
Gizem.
Gizem. Ve geldik beş puanın sahibine. Dördüncü tabak Yasemin'den tam beş puan aldı. Bakalım hangi gelin aldı? Acaba Aysun mu, Özlem mi? Beş puanın sahibi. Kaldır Yasemin.
Aysun.
Aysun.
Allah'ım teşekkür ederim.
Bakalım bir puan.
Özlem.
Maalesef Özlem.
Aysun en son yemeği koydu ve geldiniz ona beş puan verdiniz. Benim pişmiş yemeğime nasıl bir verdiniz anlamıyorum.
Beni gerçekten şoka soktun bugün. Kesilmiş dediğin tabağa dört.
Evet Zeynep.
Beğendiğim dediğin tabağa üç verdim bugün. Farkında
Haklısın kızım, haklısın. Şaşırdım vallahi bugün.
Ama burada şaşır, yani şaşırmaman gereken bir yer.
Şaşırdım.
Her yerde şaşır.
Ya öyle, haklısın.
Lütfen şu puanlamada şaşırma ya.
Aynen ama yapacağım bir şey yok. Oldu yani bir kere. Ne yapayım?
Yasemin teyze kesilmiş dedin. E, tencereye mi getireyim, tabağı mı tekrardan getireyim? Görmek ister misin? Bir tane bile kesik yok. Peynir tadı geldi falan dedin hatta birinde. Ben ikide dediğini duydum ama. ikide dedin ki.
Birde dedi, bir.
Birinde dedim, birde.
Öyle mi? Peynir tadı nasıl gelebilir yani bunda?
Evet. Peynir gibi olmuş dedi.
Peynir gibi olmuş birinci.
Getireyim, göstereyim mi?
Beğenmedim ama dört verdim işte.
Mis gibi olmuş. Ben çok şaşırdım siz o yorumu yap- yapınca. Çünkü sizin damak zevkinize demek ki yokmuş, ne diyeyim.
Ben köftelerimi aslında ilk etapta biraz büyük olduğunu fark ettim. Daha sonrasında onları küçülttüm.
Evet.
Özellikle küçülttüm.
Bana büyük gelmiş demek ki.
Bir, yani sadece bir tane büyük köfte gördüğünüz için mi direkt olmamış dediniz?
İkisi de büyük orada ve kıvamı...
Çünkü kesilmiş dediğiniz tabağa yüksek puan verdiniz. Ama benimkinde herhangi bir...
Sana da katı olmuş bu dedi.
Ama
Bak ikisi de büyük ve
Çorba gibi olmamış dedi.
lezzetsiz dedi bence.
kıvamı çok koyu.
Ya nasıl lezzetsiz olabilir ki? Aynı malzemeyi kullanıyoruz. Nesi lezzetsiz olabilir?
Ay ya bu hala hala aynı şeyi konuşuyor.
El lezzeti canım, el lezzeti.
Sadece büyük dedi. Sadece büyük dedi.
O zaman niye dört kişi aynı yemeği yapıyor?
Kıvamı çok koyu ve tadı da tuzu
Demek ki fark var.
Aysun seninle konuşmuyorum şu an, bir saniye anlamaya çalışıyorum.
da yoktu canım. Tadını da hiç almadım. Hiç kıvamı da güzel değildi.
Niye benimle konuşmuyorsun?
Şu an cevabını öğrenmek istiyorum.
Yasemin teyzeciğim çok özür diliyorum. Sözünüzü kestim ama seninle konuşmuyorum ne demek?
Şu an tabağımın... Aysun, şu an ben tabağıma bir, bir puan verdi Yasemin Hanım ve ben tabağımı sorguluyorum. Tamam mı?
Hı hı.
O yüzden şu an muhatabım sen değilsin.
Evet. Tamam ben de sana cevap veriyorum. Yapamamışsın diyorum.
Aynı malzemeleri kullanıyoruz. Hepsinden güzel pişirdim ve daha fazla pişirdim. Nasıl lezzetsiz olur anlayamıyorum.
Diyorsun ya aynı malzemeyi kullanıyoruz.
Sen benden, sen benden ne kadar sonra koyduğunu, e, senin benden ne kadar sonra koyduğunu ben gördüm.
Evet. Dört kişi burada niye aynı yemeği yapıyoruz? El lezzeti.
Şu an olmamış tabağa beş verdiniz Yasemin Hanım.
En lezzetlisi
Benim sadece
Olmamış tabak değil canım.
demediniz mi?
bir tane köfte orada büyük geldi diye çok büyük olmuş dediniz ve bir verdiniz.
Bir saniye. Bunun cevabını lütfen Yasemin teyze verebilir misin? En lezzetliye mi verdiniz, kafanız mı karıştı?
Kafası karışmış.
Aslında kafam karıştı. Zaten biri dedim.
Teşekkürler.
Ama benim tabağımda hiç tereddüt etmediniz, yediniz. Üçünden sonra çok lezzetli geldi, beş verdim.
Evet güzeldi. Beş verdim.
En
Evet.
Teşekkür ederim.
geç, en geç pişiren Aysun'du.
Cevap olmuştur umarım.
En geç pişiren. Yani Aysun sizce beşlik tabak yapabilir mi? Zaten heyecanlandı, yetiştiremedi yemeğini. Ben herkesi takip ettim.
Evet, en son atan oydu.
Zeynep.
Ben herkesi takip ettim. Gizem patatesleri ve havuçlarını kavururken dibi tuttu. Karıştıramadın.
Ee?
Yok dibi tutmadı.
Evet karıştı, evet karıştıramadın kavururken dibi tutmuştu.
Hayır hayır dibi
Sen izleyince anlayacaksın ne demek istediğimi.
tutmadı da tutmuş olsa yanık olur.
Ben gayet takip ettim herkesinkini.
Tutmuş olsa yanık olur.
Aysun en geç pişirendi. Özlem meyanını bile koyu yapmış. Orada en güzel olan tabağa üç puan verdin. Hiçbir şey söylemiyorum. Hiçbir şey.
Tamam da zaten kesilmiş e, yemek orada dört puan aldı yani.
Evet haklısın Zeynep. Şaşırdım. İnan ki bugün şaşırdım.
Evet.
Tamam.
Kesilmiş yemek olduğunu gördün mü? Bir gelip bakar mısın?
Tamam ama yorum ben
Şaşırdım bugün.
Gelip bir bak.
Gizem
tatmadım Gizem.
Gelip bir bak.
kavururken dibine tutmadığını iddia ediyor musun?
Ben dibine tutmadım, tencerenin şöyle kenar dibi tutar ya hani oraya patates yapışmıştı. Bir iki tane.
Şöyle sen kavururken ben dikkat ettim böyle karıştırıp karıştıramıyordum böyle.
Ay,
Söküyordun artık dibinden
Evet, en güzel
hayır hayır iddia ediyorum.
patatesleri.
kavurup pişiren bendim.
İddia ediyorum sadece burasına yapışmıştı. Ben de şöyle hani sı- sıyırdım.
Ben buradan gördüğümü söylüyorum. Gayet de takip ettim yani.
Kuvvetlice sıyırdım yani.
Ama beni demek ki tam izleyememişsin Zeynep. Çünkü burada erken bitirmek marifet değil ki.
Hayır çok iyi takip ettim. Sen de çok geç pişirdin. Gizem bezelyelerini üç dakika bile pişirmedi.
Ben süremi tamamen kullanıyorum.
Hepsini takip ettim.
Çünkü bezelyeler
Bezelyeyi bir dakika kala
Ben süremi tamamen
pişmiş.
attı.
kullanıyorum.
Bezelyeler pişmiş ya. O yüzden ben de gerek duymadım ekstradan pişirip de öldürmeye, vıçığı çıkmasına.
Belki kayınvalidene tüyo vermişsindir. Onları az pişireceğim diye mesela.
Aynen öyle söyledim. Bezelyeler diri olacak, ona beş ver anne dedi.
Evet muhtemelen yaşayacağız, göreceğiz zaten.
Aynen öyle.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Çok daha beklersin.
Şimdi sıra geldi diğer kayınvalidemizi Nurten Hanım'ı çağırıyoruz. Bakalım Nurten Hanım'ın puanlamaları nasıl olacak? Nurten geliyor. Gel hayatım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne güzel sizinle böyle birebir beraber olmak.
Birinci tabakla. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Yaklaş Nurten.
Başlayayım mı ben?
Az önce içeride değil miydik Nurten?
Evet.
Ee, tamam hadi buyur bacım.
<laughs> Ama ilk gün heyecanı Seda Hanımcığım.
İlk gün hepsi heyecandan ne yaptıklarını unuttular, şaşırdılar.
Hoş görün. <laughs> Unuttuk bugün.
Çok o, katı olmuş.
Suyu mu?
E, evet. Köfte de pişmiş ama çok yumuşak. Pişmiş ama.
Peki. Bunun suyu nasıl Nurten?
Bu daha iyi.
Hı.
Kıvam olarak daha iyi. O çok katı geldi bana. Yani bu daha iyi geldi bana.
Köftesi?
Evet, pişmiş.
Peki.
Hı hı.
Sıra geldi üçüncü tabağa bacım.
İyi, bunun kıvamı da iyi. Köftesi de pişmiş.
Bu ikisine nazaran o daha mı iyi? Öyle mi demek istedin yoksa?
Ee, ikisine birbirine benziyor. O çok katı geldi bana.
O çok kıvamı koyu ama bu iki tabak birbirine benziyor dedi Nurten.
Evet, evet, evet. Aynen.
Peki sıra geldi dördüncü tabağa.
Bunun kıvamı da güzel.
Sen sanırım üç tabak arasında kaldın ha.
Evet, evet. Üç tabak arasında kaldım.
Değil mi? Baştakini kıvamını koyu buldun. Üç tabak arasında kaldın bacım.
Evet, üçü birbirine benziyor.
Peki o zaman puan verecek olsan.
Seda Hanım, ben onu eleyeyim mi önce?
Bu bir mi?
Onu evet, onu elemek istiyorum.
Birinci tabak bir.
İnşallah Aysun değildir. Gelinim değildir. Buna beş vereyim.
İkinci tabak beş.
Beş vereyim. Ee, Seda Hanımcığım. Bunlara da dört dört yapalım.
Dört dört.
Aynen.
Üç.
Çünkü üçü birbirine benziyor. Lezzetleri de güzeldi.
Üçüncü tabak ve dördüncü tabak dörder puan aldılar.
Evet.
Evet, o zaman dördüncü tabaktan başlayalım.
Tamam.
Bakalım ilk dört puanı hangi gelinimiz aldı Nurten Hanım'dan? Kaldıralım Nurten.
Zeynep.
Dört puan Zeynep'e gitti.
Oh çok şükür. Nurten Hanım'dan bugün dört aldım ama benim puanım kesinlikle beş olmalıydı. Hiç hak etmedim.
Üç numaralı tabağa dört puan vermiştin.
Evet.
Onu da görelim. Bakalım Nurten Hanım'ın verdiği ikinci dört puan kime gidiyor?
Kaldıralım.
Ya iyi, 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 iyi.
Aysun!
İyi, bir gelmesin de Seda Hanım.
Oh be. İyi.
Dörde de razıyım yani.
Bakalım beş puan hangi gelinimize gitti? Çünkü ikinci tabağa Nurten tam beş puan verdi. beş puan bakalım hangi gelinimize gidiyor?